Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle bütün ve yarım konusunu işleyeceğim. Bir nesnenin tümüne bütün denir. Gördüğünüz gibi burada bir bütün portakal var. Burada bir bütün elma var. Burada bir bütün çember var. Bunlar nesnenin tümünü gösterdiği için bunlar birer bütündür. Bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım denir. Burada ne yaptık? Portakalı iki eş parçaya ayırdık. Bunlardan her birine yarım diyoruz. Burada da elmayı iki eş parçaya ayırdık. Bunlardan da her biri ne oldu? Yarım oldu. Burada da çemberleri iki eş parçaya ayırdık. Bunlar da yarım oldu. Gördüğünüz gibi bir portakaldan kaç tane yarım oldu? İki tane. Bir elmadan iki tane yarım elma çıktı. Bir çemberden iki tane yarım çember çıktı. O halde bir bütün kaç yarıma eşit olur? Bir bütün iki tane yarıma eşittir. Şimdi buradaki boşlukları birlikte dolduralım. İki bütün kaç tane yarım eder? İki tane bütünümüz var şöyle. Bunları şöyle ikiye bölersek bir, iki, üç, dört. dört tane yarım eder. dört tane bütün kaç tane yarım eder? İki katı olacak. Hepsinin iki katı. Çünkü bir bütünden iki tane yarım çıktığına göre dört bütünden de şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Hepsinin yarısını alırsak şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört bütünden de sekiz tane yarım olur. beş bütün kaç yarıma eşittir? beş tane bütün yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bütünümüz var. Bunları hepsini ikiye bölelim. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane yarıma eşittir beş bütün. Şimdi burada bir çiçeğimiz var. Bunu ne yaptık? İlk ortadan ikiye böldük. Bunlar yarımşar çiçekler. Bu yarım. Bu da yarım. Bu iki çiçeği birbirine bitiştirdiğimizde ne olur? Bir bütünü oluşturur. Yani iki yarım, iki yarım bir bütüne eşit olur. İki yarımı birleştirdik, bir tane bütün oldu. Peki dört tane yarım kaç tane bütün olur? Dört tane yarım çizelim şöyle. Bir, iki, üç, dört. Burada dört tane yarım var. bir ve iki. iki tane bütüne eşit oldu. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekiz tane yarım var. Bu da bir, iki, üç, dört tane bütüne eşit oldu. on iki yarım kaç bütüne eşit olur? Onu da bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi on iki tane yarımımız var. Kaç tane bütün oldu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on iki yarım altı tane bütüne eşit oldu. Aşağıdaki şekillerin bütününü boyayalım. Burada bir dikdörtgen var. Bunun bütününü taradık. Sonra bir tane çember var. Bunun da bütününü taramamız istendi. Bunun da bütününü taradık ve bir tane kalp şeklimiz var. Bunun da şöyle bütününü şöyle taradık. Diğer sorumuz aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Bunda da yarısını şöyle çizersek yarısı ya bu tarafı ya da bu tarafı istediğimiz yeri boyayabiliriz, fark etmez. Diğer şeklimiz çemberde. Bu çemberin de onu da bu tarafını tarayalım. Bunu da yarısını boyadık. Ve kalp şeklimiz var. Bu kalbin de yarısını şöyle boyadık. Ne oldu? Burada bütününü boyadık. Burada şekillerin yarısını boyamış olduk. Aşağıda boş bırakılan yerleri dolduralım. sekiz tane yarım kaç tane bütüne eşit olur? Şöyle yapalım. bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş, altı yarım, yedi, sekiz yarım. sekiz tane yarım var burada. bir, iki, üç, dört. dört tane bütüne eşit oldu. beş tane bütün kaç tane yarıma eşit? Şimdi burada da bütünden yarımı sormuş. beş tane bütünümüz var. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane yarım olur? Bunların hepsini ikiye bölelim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on. beş bütün eşittir on yarım eder. Burada da on dört tane yarım kaç tane bütün olduğunu bulalım. on dört tane yarım çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane yarım çizdik. Kaç tane bütün oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bütüne eşit oldu.
sekiz tane bütün kaç tane yarım eder? Onu da birlikte bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bütün var. Bunların yarısını işaretleyelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz bütün de on altı tane yarıma eşit olur. Aşağıdaki bardaklardan hangisinin yarısı doludur? A şıkkında bardağın bütünü dolu, B şıkkında yarısı dolu, C şıkkında da çok az bir miktarı dolu. Bize yarısını sorduğuna göre cevabımız B şıkkı olacak. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi iki eş parçaya ayrılmıştır? Bakıyoruz, burası buraya eşit değil. C şıkkında da burası küçük, burası daha büyük. Bu da eş parçalar değil. B şıkkına bakıyoruz. İki tarafta birbirine eş. Cevabımız B olacak. Ahmetler günde dört yarım ekmek tüketiyorlar. Buna göre Ahmetler günde kaç bütün ekmek tüketirler? Şimdi şöyle yapalım. Şu yarım, şu da yarım, iki yarım oldu. Şu üç yarım, şu da dört yarım. Dört yarım ekmek tüketiyorlarmış. Kaç bütün ekmek oldu? Bir, iki tane bütün ekmek olur. Cevabımız A şıkkı oldu. Dört yarım çilek kaç bütün çilek eder? Dört tane yarım çileğimiz varmış. Şöyle yapalım. Yarım, yarım, iki yarım oldu. Üç, dört. Dört yarım oldu. Bir, iki tane bütün çilek eder. Cevabımız C şıkkı olur. Üç bütün karpuz kaç yarım karpuz eder? Üç tane, bir, iki, üç tane bütün karpuz kaç tane yarım olacak? O zaman hepsini ne yapacağız? ikiye böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yarım karpuz ediyormuş. Bunu da göstermiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çember kaç yarım çember eder? Bunları da şöyle hemen yarısını işaretleyelim. altı tane çember, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane yarım çember oldu. Cevabımız A şıkkı olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bu dersimizde yarım ve bütün konusunu öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.